Salgının etkileri azaldı. İzmir ve Aydın'a gelen kruvaziyer sayısı da arttı. Efes Antik Kenti de buna bağlı olarak çok sayıda ziyaretçiyi ağırlamaya başladı. Yıl sonuna kadar antik kenti ziyaret edenlerin sayısının iki milyona ulaşması öngörülüyor.
Datça. Datça'da.
Efes Timi, Efestimi.
Maybe a fashion? Are you from the city?
E, E, Tis, no, Epistimi.
Epistemi.
In Berlin, it's this kind of entrance, and the city of
Ziyaretçi sayımız bizim pandemi öncesi ve pandemi sonrasına göre değerlendirebiliriz. Pandemi öncesinde iki milyonlara yaklaşan bir ziyaretçimiz vardı. Bazen iki milyonda geçiyordu. Pandemi sürecinde malum bu sayı oldukça düştü. İşte dört yüz binlere kadar düştü. Geçen yıl altı yüz binler civarındaydı.
Ancak pandemi sonrasında e, ziyaretçinin hem potansiyeli arttı hem de sayısal olarak bir artış gözlemliyoruz. E, bu yıl iki yüz on beş bin şu an itibariyle, bu an itibariyle değil aslında geçen ay sonu itibariyle iki yüz on beş bine ulaştık ve e, bu sayı giderek artıyor. Artık günlük ortalamalarımız sekiz bin on bin civarına doğru gidiyor. Yani bu oldukça iyi bir durum. E, bu yıl e, yine pandemi öncesindeki sürece döneceğiz gibi görünüyor. Bu ziyaretin içerisinde özellikle kruvaziyer e, ziyaretçiler, yani Kuşadası ve İzmir Limanı'na gelen, gemilerden gelen ziyaretçilerimiz çoğunluğu oluşturuyor. Bizim bu ilk hedefimiz iki milyon, yani iki milyonun üstüne çıkmak.
Tüm sayıda.
Tüm sayıda.
Kruvaziyer de önemli bir yer.
Kruvaziyer bunun içerisindeki önemli bir şey, şeyi tutuyor. Çünkü kruvaziyerde şöyle de bir durum. Tabii kruvaziyer ziyaretçisi genelde grup ziyaretçisi, yani bireysel ziyaretçi değil. E, acenteler e, aracılığıyla organizasyonda geliyorlar. E, daha kolay bizim açımızdan hizmet vermesi de daha kolay olan bir e, ziyaretçi grubu.
Yes, this is my first time to Ephesus. This is second time to Turkey, but first time to Ephesus.
Uh, how did you find?
Uh, here is so beautiful and uh, very interesting and very history.
Uh, thank you. Will you, uh, will you came again?
Yes, I will.
Okay.
I will come here.
I'm here on vacation and I, I also wanted to check this town because it's really, really beautiful. I visited many ancient cities but never been here because it's really close to our country, but I've never been here and I want I didn't want to miss this opportunity.
Şimdi derslerde gördükleri yapıları, kentleri yerinde görmenin heyecanını yaşıyorlar. Gün boyu daha verimli geçtiğini, derslerin yanında derslerde gördükleri özellikle mimari yapıları, heykeltıraşlık eserleri, müzelerde ezberini yaptıkları eserleri yerinde görmeleri onları çok heyecanlandırdı ve kendi eğitimlerine, arkeolojik eğitimlerine çok olumlu katkılar sağladı ki bu belki de onların bir yıllık eğitimine denk gelecek şekilde birçok arkeolojik nesneyi, arkeolojik objeyi yerinde görmelerini sağladı.
Eskiden drone kaldırıyorduk ya.